Sevgili seyirciler, Business Channel Türk T V ekranlarından merhaba. Konuğumuz saha satış eğitmeni Bekir Bekar. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Nesrin Hanım. Hoş bulduk.
Rica ederiz. Bu alana ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı veyahut da bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Şöyle kısaca bahsedeyim. Ee, yaklaşık on beş yıl aşkın bu sektörde e, çalışıyorum ben. E, finans, e, enerji sektörü ve güvenlik sektörlerinde edindiğim satış tecrübeleriyle birlikte e, insanlara rehberlik etmek, e, bunun arkadaşlarımızın farklı noktalara gitmesi benim hoşuma gittiğini fark ettim. Bu alanda da kariyerime yön vermeye başladım.
Çok tebrikler.
Teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Peki neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar hakkında biraz daha detaylı bilgi verir misiniz?
Tabii ki seve seve. Şöyle, şu anda Ödal Ödeme Kuruluşu'nda e, saha satış eğitmeni olarak görev yapmaktayım. Buradaki ana temel sorumluluğum aslında yeni işe başlayan saha satış temsilci adaylarının eğitim programlarını e, hazırlamak. Bu arkadaşlarımızın işbaşı oryantasyon eğitimleri dahil sahadaki e, ilk zamanlarında destek vererek bu arkadaşlarımızın hem ürün eğitimi, onun yanında e, pratik, e, müşteri itiraz karşılama eğitimlerine kadar detaylı bir mentörlük süreciyle beraber işlet, işletmeye katkı sağlamaya çalışıyoruz. Saha satış eğitmeni olarak benim en büyük görevim, şirket içerisindeki misyonum şu. İşe yeni alınan saha satış temsilcisi adayı e, arkadaşlarımızın işe başlama sürecine itibaren özellikle sıfır iki ay boyunca beş günlük şirket eğitimi dahil sahada detaylı olarak ürün eğitimi, onun yanında itiraz karşılama, teknik bilgiler dahil tüm eğitimlerinden sorumluyum. Bunları da detaylı olarak bir eğitim programına alıp özellikle ilk işe girişte beş gün boyunca, daha sonradan sahada birebir ziyaret yaparak, mentörlük yaparak şirketimize faydalı olması için katkıda bulunmaya çalışıyorum.
Çok güzel. Şirketinizi biraz tanıyalım.
Tabii ki Ödal Ödeme Kuruluşu şu anda fiziksel post alanında fintech sektöründe öncü kuruluşlardan bir tanesi. Biz sahada e, temsilci arkadaşlarımızla birlikte burada özellikle fiziki post alanında birebir sahada çat kapı çalışması yaparak şirketimizin büyümesinde e, yardımcı olmaya çalışıyoruz, faydalı olmaya çalışıyoruz.
Çok güzel. Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
Şöyle, e, benim özellikle az önce bahsettiğim gibi on beş yılı aşkın bir sektör tecrübem var ve e, iki bin beş yılında başladım ben saha satış işine ve farklı bir işte yapmadım açıkçası. Burada insan ilişkilerinde e, başarılı olduğumu keşfedince e, bu alanda kalmaya karar verdim. Saha satış tecrübesinde edinmiş olduğum bilgilerle birlikte e, bunu yeni başlayacak arkadaşlarımıza bir tecrübe olarak, bir bayrak olarak e, önde gidip e, eğitmek, bilgi vermek ve yardımcı olmaya çalıştım.
E, bu alanda e, mümkün olduğu kadar farklı metotlar kullanarak, farklı stratejiler geliştirerek arkadaşlarımıza faydalı olmaya çalışıyoruz.
Harika. Geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Benim geleceğe dair en büyük vizyonum e, şu anda hayalimdeki bir e, projeden bahsedebilirim kısaca. Bir satış okulu kurmak. Özellikle e, şu anda mevcutta bulunmuş olduğum şirket içerisinde de e, hazırlamış olduğum projeyi hayata geçirmek. Yani e, şöyle özetleyeyim, satış tecrübesi ya da hiç tecrübesi olmayan genç üniversite mezunu arkadaşlarımızı satışa özendirmek, biraz da sahada e, kariyerlerine yön vermek için sıfırdan bir satış okulu kurup bu yönde bir çalışma yapmak istiyorum.
Hedefinize ulaşmanızı diliyoruz.
E, umarım e, hedeflerime ulaşırım. Şu ana kadar bütün hedeflerime ulaştığımı e, düşünüyorum ben.
Ne güzel.
Buna da başarılı olacağıma inanıyorum.
İnşallah. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Peki genel olarak düşünürseniz kimler bu alanda başarılı olabilir? Hangi özelliklere sahip olmaları gerekir?
Burada bence e, insan ilişkisi iyi olan, empati yeteneği gelişmiş e, herkesin e, buraya yönelmesini tavsiye ederim. Özellikle kapalı mekanda e, çalışmayı çok sevmeyen, biraz daha dışarıda, kendi kabuğunun dışında e, sahada olmayı, insanlarla birebir temas etmeyi seven herkese ben tavsiye edebilirim.
Çok güzel. Bekir Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız veya bir tavsiyeniz var mı?
Çok teşekkür ederim Nesrin Hanım, e, misafirliğiniz için de. Benim tek tavsiyem şu olabilir. E, az önce bahsetmiş olduğum gibi özellikle satış alanında kendini geliştirmek isteyen e, herkesi e, mutlaka satış olarak saha satışta e, tecrübe edinmesini tavsiye ederim.
Çok teşekkürler. Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için daha nice başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok mersi.
Kolay gelsin.
Bugünkü konuğumuz saha satış eğitmeni Bekir Bekar idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.